Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün size Facebook'ta durum beğendirme kasmayı öğreteceğim. İlk önce şuradan bir Facebook'a gireyim. Hadi. Şöyle giriş yapalım. Şöyle atalım, bir tane durum yazalım şuraya. Ne yazalım? Deneme bir iki üç. Deneme bir iki üç yapalım. Durumu ben şimdi bunu beğendireceğim arkadaşlar. Evet, şuraya lik lik diyelim. Durum beğendirmemizin adı budur. Bir dakika, not defteri. Linki budur arkadaşlar. Linkimiz budur arkadaşlar. Şimdi Liklo'ya geldik. Arkadaşlar şurada click here var. Ona bir kere tıklıyoruz ve bırakıyoruz. Bir saniye. Benim Facebook'um kayıtlı kalmıştı. Ama ben size diğer yeni yönleriyle gösteremiyorum. Click here. Bir saniye. Şimdi o click here'ye dediğimizde arkadaşlar, bir saniye, Facebook'umuzu giriş yapıyoruz. Benimkisi buydu. Şifremi giriyorum. Ve şu anda giriş yapabil geri kaydetme diyoruz arkadaşlar buraya. Hmm, bir saniye, biraz zaman aldı saat. Heh, arkadaşlar şurada gelen linke böyle hepsini seçip kopyala diyoruz. Şu adrese geliyoruz. Bu boşluğa kontrol altı ve yapıyor, yapabiliyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ufuk Eken, e, Ufuk Eken, bir saniye. Ee, şimdi arkadaşlar e, bunu beğendirmek istiyorsanız az önce attığım durum vardı ya bir tane. Deneme bir iki üç adlı, tamam, onu beğendirelim mi? Bakın şu anda nasıl beğenilecek. Bak oldu. Burası bilmem ne bilmem ne. Bakın arkadaşlar şu anda be beğeniliyor. Facebook beğeni kasma. E, fotoğraf kasmayı da öğreteceğim arkadaşlar. Diğerki videomuzda. Şu anda on dokuz kişi beğendi sanırım. Ben çok kullandım ya arkadaşlar bu beğenmeyi. O yüzden benim limitim az oluyor. Bak mesela bu elli iki, bu otuz beş, yüz elli iki, yüz on iki, yüz kırk dokuz, sonra yüz altmış, yüz sekiz, yüz on sekiz, yüz on yedi gibi falan arkadaşlar. Benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.